Aziz seyirciler, bugün Osmanlı tarihinin en çok tartışılan konularından birisine eğileceğiz. Matbaa niçin Osmanlı'ya geç geldi? Bu soru o kadar çok sorulmakta ve o kadar çok tartışılmaktadır ki ders kitaplarımızda dahi, en popüler Osmanlı tarihi kitaplarında dahi bunun bir savaş baltası gibi Osmanlı'yı savunanlara karşı yöneltildiğini görmekteyiz. Osmanlı'ya matbaa neden geç geldi? Önce bunun bir açıklamasını yapalım. Matbaa makinasının Osmanlı'ya geç geldiğinden bahsediliyor ise bu o kadar da fazla geç gelmiş sayılmaz. Çünkü daha matbaanın bulunuşundan bir 40-50 sene sonra özellikle Yahudi cemaati içerisinde bir matbaa kurulduğunu biliyoruz Osmanlı dünyasında. Arkasından Ortodoks Rum cemaati içerisinde matbaanın kurulduğunu biliyoruz. Ermeniler arasında matbaanın kurulduğunu biliyoruz. Ve çeşitli diğer mezhepler içerisinde kendi dillerinde, kendi alfabelerinde yayın yaptıklarını, özellikle de dini kitaplar yayınladıklarını biliyoruz. Burada önemli altını çizmemiz gereken husus, Arap harfli Türkçe matbaanın geç gelmesi meselesidir. Yoksa matbaa makinasının geç gelmesi söz konusu değildir. Bu konuda pek çok Avrupa devletinden daha erken geldiğini bile Osmanlı'ya söyleyebiliriz. Peki Türkçe harfli Osmanlıca matbaa makinası, matbaa teşkilatı neden geç geldi? Bununla ilgili çeşitli iddialar var ortada. Bu iddialardan birisi din adamları karşı çıktı diye bir tez ortaya sürüyor. Bir başka iddia hattatların karşı çıktığını söylüyor. Önce bu ikisine şöyle bir hızla göz atalım. Acaba hattatlar karşı çıktı mı gerçekten de? Bunu bize aktaran bir İtalyan gözlemci şöyle diyor. İstanbul'da 90 bin hattat yaşıyordu ve bu 90 bin hattatın işsiz kalmasına padişahın gönlü razı olmadığı için matbaa makinasının gelmesine engel oldu diyor. Şimdi bir kere basit bir hesap yapalım. 90 bin hattatın yaşadığı bir İstanbul'da kaç kişi yaşıyordu, nüfusu ne kadardı?
Nasrettin Hoca'nın şu hani kedi mi et mi meselini hatırlayalım. Kedi buysa et nerede, et buysa kedi nerede demiş ya. Aynı şekilde biz de matbaa meselesinde bunu sorabiliriz. Eğer 90 bin kişi hattatlıktan geçiniyorsa bunu 5 ile çarptığımızda demek ki 450 bin insanın sadece hattatlıktan geçindiği bir İstanbul'dan bahsediyoruz güya. Peki o zaman İstanbul'un nüfusu ne kadardı diye baktığımızda 550 bin civarında bir nüfusu çıkıyor. Demek ki 550 binlik İstanbul'da neredeyse hattatlık dışında başka hiçbir meslek icra edilmiyor diyebiliriz. Ve Hattatistan diyebiliriz o zaman İstanbul'a. Peki bu hattatlar kime yazıyorlardı bu yazıları? Kim bu parayı ödüyordu? Yani birbirlerine yazıp, birbirlerine kitap yazdırıp parayı kendi aralarında tedavülde tutuyorlardı gibi bir mantık çıkıyor. Ve dört işlem yapmasını bilen herhangi birisi bu 90 bin hattatın bir hata olduğunu, bir rakam hatası olduğunu kolayca anlayabilir. Demek ki bu tez, hattatların karşı çıktığı tezi geçerli olamaz. Peki din adamlarının karşı çıktığı tezi ne kadar geçerli? Şimdi ona bakalım. İddia şu: din adamları yazdıkları kitaplar basılırsa, binlerce insanın eline ulaşırsa, kitapları okunursa, anlaşılırsa otorite vasfını kaybederlermiş bu iddiaya göre. Yani herkes onların ne yazdığını anlayacak, gizemleri kaybolacak, böylece otorite olma özelliklerini yitirecekler deniliyor. Din adamları bunun için karşı çıkmışlar. Halbuki tam tersine Avrupa'daki gelişmelere baktığımızda kiliselerin matbaacılığı teşvik ettiğini, kitaplar yazdırdığını, propaganda broşürleri yazdırdığını görüyoruz. Yani dini kitaplar basıldıkça din adamlarının toplum üzerindeki etkisinin arttığını görüyoruz. Niçin bir insan kitabı 3-5 kişi tarafından okunmasını istesin de binlerce insan tarafından okunmasını istemesin? Binlerce insan tarafından okunduğu zaman mı daha büyük bir otorite vasfı kazanır insan, yoksa 3-5 kişi tarafından okunduğu zaman mı, 3-5 kişi tarafından tanındığı zaman mı? Biliyoruz ki harflere hükmedenler beyinlere hükmederler. Bu modern çağda daha da doğrulanmış bir tespittir. Dolayısıyla ulemanın karşı çıkması için herhangi bir sebep yoktu. Ve nitekim de karşı çıkmamıştır. Karşı çıkması için bir sebep de ortada görünmüyor. Ne yapmıştır peki? İlk basılan kitabımızın baş tarafını açalım. Vankulu Lugati, İbrahim Müteferrika tarafından 1727 yılında basımına başlandı.
İki cilt olarak yayınlandı. Bunun baş tarafında 11 tane takriz görürüz. Yani kitabı tanıtan, kitabın önüne o kitapla ilgili methiyeler ya da güzel sözler yazan metinlerle karşılaşırız. Bu 11 metin başta Şeyhülislam olmak üzere İstanbul Kadısı ve diğer din adamları tarafından yazılmıştır ve bütün amaçları şudur. Toplumda herhangi bir şekilde matbaaya karşı çıkabilecek olan insanların önüne dalga kıran olmak için hepsi hem matbaayı hem bu kitabı öven, tanıtan, tasvip ettiklerini gösteren metinler yazdılar. Din adamları gördüğümüz gibi bırakın karşı çıkmayı, başka karşı çıkması muhtemel bazı fanatik gruplar olabilir endişesiyle kendilerini ortaya koydular ve bu matbaaya karşı gelişebilecek tepkilerin önünde onun arkasında biz varız diye durdular. Dolayısıyla karşı çıkma diye bir hadisede söz konusu değil. Tam tersine ilk basılan kitaplar içerisinde din kitapları mevcut değildi. Niçin mevcut değildi? Bunu genellikle Şeyhülislam'ın yasakladığı şeklinde yorumlarlar. Yani Şeyhülislam güya demiş ki siz din alanına girmeyin, diğer alanlarda kitap basın, din alanında kitap basmayın demiş. Bu gerçekle uzaktan yakından ilgisi olmayan bir durum. Şimdi mekanizma nasıl işliyordu? Fetva almaları gerekiyordu. Yeni bir iş dalı gelip kurulduğu zaman. Bu fetvada şu dilekçeyle verilmişti. İbrahim Müteferrika dilekçeyi şöyle sunmuştu. Biz şu şu sahalarda dil bilgisi, coğrafya, matematik vesaire tarih sahalarında kitap yayınlamak istiyoruz. Biz bunun için sizden fetva istiyoruz demişti. Yani kendisi dilekçeyi veren kişi kendisi sınırlamıştı basacağı kitapları. Dolayısıyla fetva verecek olan makamda el cevap olur diye bunu onaylamıştı. Yani bir yasaklamadan ziyade dilekçe nasıl gelmişse o şekilde tasvip edilmişti ve dilekçenin istediği şey kendilerine verilmişti. Nitekim Ahmet Cevdet Paşa tarihinde bunu çok güzel anlatır.
Dilekçeyi verenler kendileri dini kitaplar basmak istememişlerdi. Nitekim diyor daha sonra dini kitaplar basılması söz konusu olduğu zaman da herhangi bir şekilde bir karşı çıkma olmadı ve Osmanlı matbaaları dini kitaplarda basmaya başladı. Dolayısıyla matbaa meselesiyle ilgili ortaya atılan iddialar hep matbaayı bir savaş baltası olarak kullanma amacına matuf bir ideolojik kamplaşmanın, ideolojik savaş propaganda çabasının ürünü olduğunu gösteriyor. Osmanlı toplumunda matbaa, özellikle Türkçe basan matbaa, evet geç geldi Batı ile kıyaslandığında ama bunun geç gelmesinin sebebi din adamları ya da hattatlar değil, toplumun okuma yazma konusunda beklenti düzeyinin henüz oluşmamış olmasıydı. Bu düzey oluşmadığı için de nitekim İbrahim Müteferrika daha vefat etmeden matbaası iflas etti ve matbaayı kapatmak zorunda kaldı. Sadece 17 kitap basabilmişti İbrahim Müteferrika. Demek ki matbaa geç geldi, geç geldi diye çok şikayet ettiğimiz bu gelişme aslında gerekli altyapısı henüz oluşmamış bir gelişmeydi ve oluşmadığı için de bir süre sonra matbaa kendiliğinden kapısına kilit vurmak zorunda kaldı. Demek ki matbaa gelseydi çok daha ileri gidecektik gibi bir yaklaşım doğru değil. Osmanlı'da matbaa toplum buna hazır olmadığı için, özellikle şifahi kanallar çok kuvvetli işlediği için, şifahi bilgi kanalları çok kuvvetli işlediği için geç gelmişti ve Osmanlı buna ihtiyaç duyduğu dönemde matbaayı getirmeyi bilmişti. Bugün Osmanlı tarihinin en tartışmalı konulardan birisine değindik. Matbaa niçin geç geldi? Bir dahaki programda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlar diliyorum efendim.